Senin namın nedir velet?
İskender! İskender!
Sesime gel ana. Buradayım.
Duydun mu Salih? İskender dedi. Ha? Buradayım ana dedi. <laughs> İskender bu Salih.
Kabzayı tuttuğu elini gördün mü?
Solak. Kesin İskender bu.
Siz kimsiniz? Hemen söylen. Hemen dedim.
Sana gerçekte kim olduğumuzu nasıl anlatayım İskender? Sen köyünden hiç ayrılmadın. Bu yüzden toz koparanlar da hiç var olamadı. Birilerinin zamanda daha geri gidip seni bulması gerekiyordu. Biz Salih ve Fikri o şerefe nail olanlarız.
Allah'ım şükürler olsun korsanlar değilmiş. Oğlum akranların korsanlar ormanı bastı deyince yüreğim yarıldı.
Kerata seni. Az da kellemi hala yazdı. Neyse ki kalafatı delmiş.
A oğul, ben sana demez miyim kimseye ok çekmeyeceksin diye.
Ziyanı yok bacım. Korktu tabii. Biz ormandan birden çıkınca...
Kim korkmuş? Ben Allah'tan gayrı kimseden korkmam ha. İkinizi daha şuraya mıhlarım.
Muhlar vallahi. Ben şahidim.
Oğul dur. Onlar korsan değil. Yeniçeri. Sultanımızın askerleridir.
Sultanın askerleri he mi?
Biz okçular tekkesine yiğit ararız. Sen de oğlunun tekkenin rahli tedrisatından geçip devleti Osmaniye'ye faydalı olmasını istemez misin bacım?
Oğul duydun mu? Baban gibi.
Ne belli sizin tekkeden geldiğiniz? Bir marifetinizi görmedik.
İskender.
Haklıdır. Gösterelim.
Eh fena değil. Şimdi beni okçular tekkesine mi götüreceksiniz siz?
Eğer istersen.
Yok, istemezim. Ben anamı bir başına komam. Yürü ana gidelim.
Salih. Adam yürüdü, gitti.